Çocuklar, Sakaryasporlu olanlar el kaldırsın bak. <laughs>
Çocukların kapıya dayanması, size bu çığlıklarla sevgilerini göstermesi ne hissettiriyor?
Hani ilk defa böyle bir duyguya şahit oluyorum. Hani beni açıkçası çok duygulandırdı. Daha önce oynadığım takımlarda falan hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Gerçekten bu kadar coşkuyu hiç beklemiyordum. Hani şahsım adına sizlere ve öğrencilere ben çok teşekkür ederim.